Abi şimdi seninle bir oyun oynayacağız.
Ne oynayacağız Meymun?
Abi sen bana bir kere vuracaksın, ben de sana bir kere vuracağım. Bayılan kaybeder. Bütün muzlar onun olur.
Anlaştık. İlk kim vuruyor?
Hadi sen vur abim ilk.
<laughs> Kazandım.
Henüz bitmedi. Şimdi ben sana vuracağım. Hazır mısın?
Hazırım, sen minicik bir şey ne vuracaksın ki bana?
Seni salak, ben yendim. Bütün muzlar benim. Dedeciğim iyi anlaşmaydı. Bu senin. 1 milyon dolar da benim. <laughs> Hadi görüşürüz dedeciğim. Enayiden paralarını aldım.
Meymun ne yapıyorsun sen?
Abi.
Gel bakayım buraya.
Abi bak sana hediyem var abi bak.
Bu ne?
Bak görüyor musun? 1 milyon dolar. Çok çalıştım kazandım.
Oo, alayım, benim de sana hediyem vardı maymuncum. Bak ben sana yiyecek tatlı yaptım.
Aa canım abim benim.
Ya dedeciğim sen bir dur, sana bir şey olmasın, kıyamam sana. Sen bir uzaklaş buradan. He, enayinde 1 milyon dolarını aldım. Teşekkür ederim hediyen için Meymun. Sen bunu ye, ben gidiyorum.
Uf, en sevdiğim keki almış. Abim benim abi.
Dur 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 dur. İn arabadan.
Niye yiyecekmişim?
Ya ben polisim, görmüyor musun?
Ne oldu Memur Bey?
Görmüyor musun orada yazanızı?
3-1.
Hayır, 31 yazıyor orada. Sen sayıları da mı bilmiyorsun Meymun?
Ay ne vuruyorsun ya? Ne olmuş 31'se?
31 kilometre hızlı geçiyordun daha demin.
Ya Memur Bey ben geçmiyordum ya. Şöyle bir halletsek size muz versem. He?
Polise rüşvet mi teklif ediyorsun sen? Yürü, cezanı vermeye gidiyoruz.
Hayır Memur Bey.
Meymun, sana topluma hizmet cezası veriyorum. Artık günde 2 saat boyunca burada çalışacaksın.
Ya ne çalışması ya? Ben gidiyorum. Bırak beni.
Meymun nereye gidiyorsun?
Gelme. Dur.
Al arabana, bin git o zaman.
Aha, bu da benim yeni arabam. İyi.
Aa, 31 kilometreyi yine geçiyorsun Meymun, gel buraya. Meymun, seni en sevdiğim simitçiye getirdim.
O yaşlı simitçi mi? Simitçi amca. Simit ver bana amca. Of, aman şu simitlere bak.
Dur Meymun, daha parasını vermedik. Çıkar paranı öde ya.
Ne parası abi, sen ödeyeceksin hepsini.
Ne?
Simitçi amca bu mal ödeyecek paraları, tamam mı? Seni de yerim ben. Hadi ben gidiyorum, doydum.
Hayır Meymun. Simitçide de benim o kadar param yok ama şöyle ödeyeyim ben sana. Para falan veremem sana, ben gariban bir Spiderman'im. Kimse görmesin. Artık yeri simitçi benim. Eğer sen de simit istiyorsan abone olup beğenip yorum yazmayı unutma.
Abi gördün mü? Okuldan aldım bu çocuğu. Oyun oynayacağız beraber.
Meymun ne yapıyorsun? Çocuğu bırak ya. Okuldan çocuk mu kaçırılır? Dersleri var onun.
Matematik öğreteceğim ben ona.
Öğret bakayım matematik.
Gel çocuk söyle bakayım burada kaç muz var?
Evladım cevap versene.
Abi yemek istiyor galiba. Gel buraya. Ye muzu. Anne kaç. Şunu ye de kafan çalışsın çocuk senin. Ye şunu.
Lan çocuğa ne oldu? Meymun çocuğun muz alerjisi varmış. Ne duruma geldi bakar mısın ya?
Abi ne bileyim ben abi. Abi neyse boş ver. Sen yürü git okulda matematik öğren. Seni salak çocuk. Hadi yürü git.
Meymun çocuğa ne yapıyorsun?
Abi.
Meymun bu parkuru bitirirsen bu muzların hepsi senin olacak.
Tamam abim. Hemen bitireceğim parkuru. O muzlar benim olacak. Meymun gibisi yok. En çevik, en atletik benim. Dur abi.
Meymun yürü bir daha.
Abi düştüm. Hadi bakalım. Abim.
Meymun! Amele sümüğü gibi yapıştım, ben de seni yapıştıracağım. Ne?
Abim, abim yapma abim.
Meymun gel, bu oyuncakların hepsini satın alalım.
Abim hepsi benim olacak değil mi abim?
Hepsini sana alıyorum Meymun, aynen. Muah!
Abim benim.
Evet beyefendi, bunların hepsi kaç para?
Bunların hepsi 5000 lira.
Meymun 5000 lira diyor bu adam.
Ne? 5000 lira mı? Ne diyorsun lan seni pis dolandırıcı. Abi bu bizi dolandıracak. Dövelim bunu.
Gel buraya.
Meymun ben de geliyorum.
Vur abi.
Bütün oyuncaklar bizim lan. Meymun al oyuncakları, gidiyoruz Meymun.
Hadi abi.
Atla içine.
Hadi abi.
Gidiyoruz. Meymun kaç. Aa, oyuncaklar Meymun.
Abi. Yeneceğim ulan seni. Allah belanızı versin.
Meymun ne yapıyorsun lan? Bilgisayarımı kıracaksın.
Bu oyun şerefsiz abi. Oynayamıyorum ya. Ne bir hile yapıyorlar abi.
Lan Meymun oyun oynamayı bilmiyorsan oynama ya.
Yani bilmemesi, bırak beni be. Onlara haddini bildireceğim.
Meymun sakin ol.
Sizi ahmaklar.
Aa, Meymun sakin ol. Ne yapıyorsun lan Meymun? Bilgisayarımı mahvettin. Yürü lan, sana oyun oynamayı öğreteceğim.
Özür dilerim abi.
Meymun sana şimdi en sevdiğim oyunu öğreteceğim.
Ne oyunu abi ya?
Meymun Ball.
Ben top muyum abi ya?
Meymun sus. Oo, sayı. Allah rızası için bir 5. Meymun?
Abi.
5 lira versene, ben çok kötü durumlara düştüm.
Abi ne oldu sana? Ah canım abim benim. Al, al, al sana kurban olsun abim paralar. Bekle abim. Sana daha fazlasını getireceğim ben.
Getir Meymun lütfen, çok kötü durumdayım. Abi Allah rızası için bir 5 lira.
Bu ne lan? Kes lan sesini. Şu tipsize bak.
Abi 5 lira ekmek parası lütfen.
Ne duruma düşmüş Ali seni salak. Belliydi oğlum senin bu hale düşeceğin. Al lan şu çöpü ye.
<laughs>
İçindekileri ye seni pislik gerizekalı.
Yapma. Sen ne kadar şerefsiz bir adam oldun ya.
Abi ne oluyor? Bu sana bela mı oldu? Bekle abi, onu paralarımla döveceğim. Gel paralarım seni. Seni pislik. Sen nasıl benim abime bela olursun? Seni... Bu ölmüyor abi.
Dur Meymun, ben hallederim. Senin gücün yetmedi galiba. Bak Meymun böyle vuracaksın.
Artık bunu dilenci yapalım gel.
Al ulan, bundan sonra dilencisin. Meymun eğer bu muzu istiyorsan o kızı bana tavlaman gerekiyor.
Tamam abim. Olmuş bil, hemen yapıyorum. Karı gel buraya. Karı. Şunu görüyor musun? Bak ne kadar yakışıklı, görüyor musun? Al abi, karı senin abi.
Meymun beni rezil ettin, böyle kız mı tavlanır ya?
Tamam abi, düzelteceğim abi. Merhaba. Ne kadar da tatlısın. Seninle evlenelim mi? Karı benim artık abi. Abi görüşürüz.
Ya Meymun!
Abi karı benim.
Meymun nereye gidiyorsun? Karımı bırak!
Yay! Seninle tüm ormanlara hükmedeceğiz. Bir tanem.
Meymun dur! Sen benim karımı aldın, ben de senin canını alacağım.
Abi. Abi yanlış anladın. Abi, abi.
Hanımefendi gelin artık benimsiniz. Gidiyoruz. Woo! Ne oluyor burada ya? Meymun ne yapıyorsun?
Abi. Abi tuvalete tıkadım yanlışlıkla. Ne olur dövme beni abi. Söz açacağım tuvaleti.
Senin boyun ne de tuvalet sıçıp da tuvalete tıkıyorsun ya?
Abi öyle boy deme yani. Boyuyla işlevi bir değil biliyorsun abi.
Oğlum sen kaç kilo sıçtın?
Kilo ne abi?
Meymun yürü, yediğin şeylere bakacağız.
Tamam abi.
Bakalım Meymun neler yemişsin. Bu ne lan? Meymun bütün dolabı mı yedin sen?
Abim biraz öyle oldu. <laughs> Biraz daha var mı? Çok açım.
Meymun bunun nesi komik lan?
Abi.
Meymun mu yoksa babaannem mi?
Tabii ki de meymun abim. Şuna bak. Şu yaşlı kırış kırış Burak mı yenecek beni? Yazın lan yorumlara. O yaşlı Burak'ı yeneceğim. İyi izle beni.
Hadi Meymun tırman.
Abi, abi, ah abi.
Meymun ne yaptı? Parkuru bozdun. Ceza olarak şimdi tekrardan parkuru düzeltmek zorundasın. Babaanne? Ulan bunak karı, şekerin düşmüş bayılmışsın ya. Gel ben sana yardım edeyim.
Ver onu bana. Kurtulacağım ondan.
Niye kurtarıyorsun? O senin rakibin Meymun.
Hayır hayır, hiç benim rakibim yok. Sen benim rakibim olamazsın. Yürü dedenin yanına git. Yürü. Meymun kazandı. Meymun bir numara.
Hayır Meymun sen kazanmadın. Sen de aşağıya gidiyorsun.
Hayır abi. Abi bu ne lan? Benden başkasıyla mı uyuyorsun sen? Ayı olmuş. Şu uyurken Paramparça edeyim seni.
Ne oluyor?
Seni de sünnet edeyim lan.
Meymun sen misin?
Gel buraya.
Ah!
Abi merhaba.
Meymun ne yapıyorsun?
Abi hiçbir şey yapmayayım abi.
Meymun o ne?
Bir şey değil abi. Kaç. Abi.
Meymun gel buraya.
Abi.
Meymun daha demin sandalyemizi deldin, farkında mısın?
Özür dilerim abi.
Gel lan buraya Meymun. Artık ceza saatindesin Meymun.
Abi. Abi ben bıktım. Kızlar bana bakmıyor abi. Terk ediyor beni abi.
Meymun sana içmeyeceksin demedim mi ya?
Abi.
Meymun gel sana bir kahve yapayım, kalk. İç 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 iç. Ya kendine gel Meymun.
Bu ne abi? Abi.
Yürü seni yıkamaya götürüyorum. Gir şuraya bir yıkan da kendine gel Meymun ya.
Abi.
Ne oldu oğlum sana, suyu çektin de büyüdü mü? Süngerden misin oğlum sen?
Yeter ulan, bıktım senden. Yürü lan. Gir lan suyun içine. Bir şey bile içirmiyorsun bize.
Ben de çektim galiba. <laughs> Gel buraya Meymun.
Bırak beni abi.
<laughs> Sen bana bir şey mi yapabileceksin Meymun?
Abi.
Meymun görüyor musun? İbo bizsiz oyun oynuyor.
Vay şerefsiz. Bize video çekmeye gelmedi, oyun mu oynuyor? Hadi ona haddini bildirelim.
Seni bu topun içine koyup da İbo'ya doğru fırlatacağız. Hazır mısın? Hiç canı yanmayacak, merak etme.
Hazırım.
Hadi gir içine.
Tamam abi, sana güveniyorum.
Hadi gir gir gir. Meymun hazır mısın?
Hazırım abi.
Gönderiyorum seni o zaman. Helal Meymun. Meymun nereye gitti? Ulan İbo bizsiz oyun oynarsın ha. Seni alıp Meymun'un yanına gidiyoruz. Meymun nereye uçtun öyle?
Ta evimin nikahına gittim abi ya. Öyle fırlatılır mı abi?
20 dakikadır seni bekliyoruz ya. İbo'ya da cezasını verdik. Yakala İbo'yu.
Gel abi, abi. Abi kör oldum.
Meymun geri zekalı mısın?
Abi göremiyorum abi.
Çıkaracağım kafandan bunu.
Abi göremiyorum.
Sıkışmış galiba bu.
Abi.
Oğlum çıkmıyor kafandan. Gel buraya Meymun.
Abim.
Sabit dur.
Tamam duydum abim. Abi.
Hah, çıktı kafasından.
Abi çıktı da beynim de kafamdan çıktı abi. Abi hemen omuzu bana ver. Abi.
Ya ben yiyeceğim ya. Hep sen yiyorsun muzları.
Abi sana hemen omuzu bana ver dedim.
Meymun sakin ol. Silahı bir indir. Vereceğim muzların hepsini sana.
Tamam abi. Tamam.
Benim muzum neredeydi? Buradaydı.
Abi o ne? Abi oha.
Ya Meymun.
Sen takmasın abi, o ne?
İstiyor musun bu muzu? Yakala Meymun.
Abi hayır. Abi.
Meymun çok güzel uçtu. Gel buraya. Seninle işim daha bitmedi. Oğlum buraya yapışmışsın. Çık.
Abi. Abi.
Sen muz mu istiyordun?
Abi insan öyle sıkar mı ya? Abi Allah belanı versin seni.
Yok lan sana muz.
Abi. Abim bak sana kız arkadaşımı getirdim. Ne yiyeceğiz abi, ne hazırladın bize?
Senle bana en sevdiğimiz ekmeklerden hazırladım. Kız arkadaşına spesiyelimi yaptım.
Oo ekmeğim benim. Kız arkadaşıma ne hazırladım? Aa bu ne? Abi bu ne?
Taş gibi kız demedim işte. Taş gibi kıza taş gibi taş verdim.
Aşkım ne diyor bu ya? Bir dakika aşkım, özür dilerim yapacaklarım için. Abi şimdi taş yapmışsın da sen çanak mısın? Lan kız taş mı yer? Aşkım gel yürü gidiyoruz. Seni öldürecek ya. Seni kıskanıyor kesin benden bu puşt. Aşkım gel gidelim.
Aşkım gel. Hadi gidiyoruz.
Meymun artık senin çok güçlü kaslı biri olman gerekiyor. Hadi spora başlıyorsun.
Tamam abi hemen başlıyorum abim. Abi bu ne?
Koşu bandı koş.
Abi bir dönüyorum abi. Abi.
Meymun etrafına dönme koş. Meymun gel buraya, sen bunu beceremiyorsun. Başka spor yapacağız. Meymun dövüş eğitimine başladın. Rakibini alt etmek için kafasına doğru saldır.
Hemen hallediyorum abim. Gel buraya. Dövdüm onu abi.
Aferin Meymun, bir şeyler başarmaya başladın. Yürü şimdi kum torbasına.
Kum torbası mı? Gel.
Meymun ben değilim kum torbası.
Anam. Yeter. Ne sporu ya? Ben yemek yiyeceğim. Acıktım ben. Abi bu su çok lezzetli abi.
Tuvaletteki su içer mi Meymun ya?
Abi niye içilmesin sen bana su almıyorsun ki? Kendine kola alıyorsun, kahve alıyorsun, soğuk çay alıyorsun.
Haklısın Meymun ya, ben sana güzel bir su alayım. Hak ediyorsun sen.
Yıllar sonra gerçek su içeceğim abim.
Evet Meymun.
Abi.
Aha buradan iç Meymun.
Abi.
İç iç iç.
Abi bu ne abi?
Su içmeyi bile beceremiyorsun. Ondan ben yaptıracağım sana. İç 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 iç.
Abi, abi bayılacağım abi.
Oo! Meymun bayıldı mı lan? Gel buraya, seni kahveciye götürüyorum Meymun. Meymun kendine gel. Meymun kalk. İç şu kahveden Meymun.
Abi.
Meymun! Bu kahveye kaç para verdim ben? Senin haberin var mı?
Bana ne?
Salak Meymun.